Yaser, geçirdiğin trafik kazası sonrasında sırt omurlarından bir tanesinde bir kırık meydana geldi. Buna bağlı gelişen omurilik hasarı sonrasında bacaklarda kuvvetsizliğin ve tabii ki yürüme zorluğun mevcut şu anda. Bizim en büyük isteğimiz seni tekrar ayağa kaldırmak, yürütmek, kaslarını kuvvetlendirmek, yani günlük yaşam aktivitelerinde seni bağımsız duruma getirmek. Bunun için tabii ki egzersizlerimizi, robotik tedavilerimizi planlayacağız. Ama burada senin katkın oldukça önemli. En önemli isteğimiz senin dört elle tedavine sarılman ve gösterebileceğin maksimum efor kapasitesini göstererek tedavine katılman. İnan ki bu şekilde davrandığımız sürece bizim tedavi başarımız da çok daha yüksek olacaktır.
Adım Yaser, 37 yaşındayım. Aracımla ağır bir trafik kazası geçirdim. Tam 35 metreden, tepe takla uçurumdan düştüm. Helikopterle alınıp hastaneye kaldırıldım. Sonra tavsiye üstüne Romatem'de tedavi olmaya karar verdim. Zaman kaybetmeden Türkiye'ye geldim ve muayene edildim. Aslında birçok soru vardı aklımda. Ancak Doktor Nurten Hanım'ın da benim muayenem esnasında bilgilendirip cesaretlendirmesi kendimi hızlıca toplamamı sağladı. İlk başta Lokomat yürüyüş robotuyla yürümeye dayalı duyuların ve kas gruplarının yeniden harekete geçmesine yönelik çalışmalar yapıldı. Başta sol ayağımdaki kas kuvvetinin yeniden kazanılabilmesine yönelik fizik tedavi süreci planlandı. Düzenli germe egzersizleri ve kas kuvvetlendirme egzersizleriyle birlikte ayak, bel ve sırt bölgeme yönelik egzersizler uyguladılar. 3 hafta sonra hiç hareket etmeyen ayağımın güçlendiğini fark ettik. Ve Andago cihazıyla çalışmalara başladık. Bu cihaz yürüme zorluğu ve denge problemlerini yaşayan kişilerin tedavisinde kullanılıyormuş. Bazen yine de odamda tek başınayken düşüncelere dalıyordum. Ancak inancımı daima diri tuttum. İnanıyordum daha iyi olacağıma. Bunun için buradaydım, emek veriyordum. Çünkü tek bir amacım vardı, yürüyebilmek. Tedavimin ikinci ayında ayaklarımı ve belimi her aşamada kullanabilecek hale geldim fizik tedavi seanslarımda. Daha yoğun ve ağır çalışabiliyordum artık. Ve emeğimin karşılığını destekli yürüyebildiğimde aldım. İlk başta ayakta durabilmeyi, sonra ellerimden destek almadan bile ayakta durmayı başardım. Yürüme egzersizlerime ağırlık verildi. Şimdi tam 3 ay sonunda yürüyebiliyorum. Hiç kolay olmadı belki ama başardım. Birlikte başardık. Emeği geçen tüm Romatem ailesine teşekkür ederim. Hoşça kalın.